Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yeni ekipmanlarımızın kutu açılımını yapacağım. Normalde bu videoyu Yasin'le beraber çekecektik. Sokağa çıkma yasağı olduğu için buluşamadık Yasin'le. O yüzden ben de tek başıma çekmek zorunda kaldım. İstiyorsanız direkt büyük kutudan başlayalım. Baya büyük. İçinde ne olduğunu biliyorum ben. Tabii yandan açalım arkadaşlar. Öyle bir batırıyorum ki ürüne hasar vereceğim. Arkadaşlar ben videoları cep telefonumdan kaydediyorum. O ara Yasin beni aramış. Beni aradığı için de bu aydınlatmanın çekimi iptal olmuş arkadaşlar. Ben farkında değildim. İkisini de kurmuştum arkadaşlar. Diğeri de burada. Görüyorsunuz. Hızlı bir şekilde bir tanesini daha kuracağım arkadaşlar. Bozup tekrardan kuracağım. Evet arkadaşlar, aydınlatmaların kurulumu tamamdır. Şimdi ikinci ürüne geçiyorum. Videoda fark ettiniz mi arkadaşlar? Bir ışık değişimi oldu mu? Şu an aydınlatmaları kullanıyorum. Galiba olmuştur. Onu videoda beraber göreceğiz arkadaşlar. İkinci ürünümüze geçiyoruz. Burada da ne olduğunu tahmin edebiliyorum. Yırtılabilecek bir ürün. Hasar vermeden açmaya çalışacağım. Burada da arkadaşlar üç metrelik yeşil perdemiz var. Green screen. Bu arka plan olacak arkadaşlar. Bunu açıp bakmamıza gerek yok arkadaşlar. Yakında zaten bunu da kurarım arkaya. Kurduğumuzda görürsünüz. Hiç duraksamadan üçüncü ürüne geçiyorum arkadaşlar. Şunu kenara alayım.
Burada da arkadaşlar dünyanın en küçük gimbalı var. Dünyanın en küçük gimbalıymış. Kutuya hasar vermeden açalım. Burada kullanım kılavuzu var arkadaşlar. Kullanır mıyız? Ürün içeriği böyle arkadaşlar. Şurada bir şeyler var. Bu telefon tutacağı arkadaşlar. Telefonu buna takacağız. Buna taktıktan sonra şu gimbala geçireceğiz. Burada büyük ihtimalle kablosu var. Evet. Type-C girişli kablomuz var arkadaşlar. Adaptör çıkmıyor içinde arkadaşlar. Kendi adaptörünüzü kullanacaksınız. Ayrıyeten bir şey daha çıkıyor içinde arkadaşlar. Bu da ipi arkadaşlar. Bunu da ekleriz gimbala. Gimbalı çıkartıyorum. Arkadaşlar gimbal bu şekilde. üç yüz altmış derece dönebiliyor arkadaşlar. Bende diğer alt modeli var arkadaşlar. O üç yüz altmış derece dönmüyor.
Your heart is broken. Don't ever forget you're golden. I will find the light in your soul, I'll be there. I'll be there. Never leaving you in the darkness, even when you're out of focus. I will be the light in your life, you'll see it clear. I'll be your inspiration, 'cause I know that you'll do just what you're told. I'll be your heart
Arkadaşlar yakında bu gimbalın detaylı bir incelemesi de gelecek. Takipte kalın kanalımızı. Arkadaşlar şimdi dördüncü ve son ürüne geldik. Hızlı bir şekilde bunu da açıyorum.
temptation, 'cause I know that you'll make it on your own.
Arkadaşlar burada da Boya markasının kablosuz mikrofonları var. Güzel bir çantası var arkadaşlar. Ters mi açıyorum? Ters açıyorum. Şöyle arkadaşlar.
Bunlar mikrofon arkadaşlar. Şu mikrofon. Bu da mikrofon. Şu da iki mikrofonun alıcısı arkadaşlar. Bunlar pillerle çalışıyor. Can, bana pilleri verir misin? Her biri iki adet kalem pille çalışıyor arkadaşlar. Pillerimizi de takıp deneyelim arkadaşlar. Çalışıp çalışmadığını.
Baby, you can count on me now. When you're falling
Şu an hepsini teker teker açıyorum arkadaşlar. Çalışıp çalışmadığını deneyeceğim. Çalışıyor arkadaşlar. Açılıyor. Şu an bozulmuş olabilir. Bu da açılıyor. Bu da açılıyor. Şimdi mikrofonlarını takalım onları arkadaşlar.
down, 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 I will find the light in your soul. I'll be there. I'll be there. Leaving you alone is the hardest.
Bunu arkadaşlar şu girişini alıcıya, diğer girişini kameraya ya da ek bir aparatla telefona takabiliyoruz. Ben de ek bir aparatım da vardı. Şu ek aparatla telefona takıp çalışıp çalışmadığını deneyeceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu an sesimi yeni mikrofonlardan birinden duyuyorsunuz. Yeni mikrofonların ses kalitesi böyle. İzlediğiniz tüm ürünlerin linkini açıklamalar kısmına koyacağım. İstediğiniz ürünü sipariş edip kullanabilirsiniz. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Yakında bu mikrofonun da detaylı incelemesi gelecek. Bizi takipte kalın arkadaşlar. Abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere.